Ne oluyor? Alişer Saatov ve Orusov nerede? Tam on gündür tek bir haber yok. İki Türkmen aktivist iz bırakmadan kayboldu. Mahkeme kararıyla sınır dışı merkezinden serbest bırakıldılar. Ama hemen ardından bilinmeyen bir yere götürüldüler. Resmi bir açıklama yok. Hiçbir bilgi yok. Nerede oldukları, sağlık durumları, hayatta olup olmadıkları bile bilinmiyor. Soruyoruz, neredeler? Türkiye'de mi hala, yoksa Türkmenistan'a mı götürüldüler? Soruşturma talebimize Türk makamları red cevabı verdi. Gerekçe neymiş? Olayı soruşturmak için yeterli gerekçe yokmuş. İki insanın ortadan kaybolması yeterli gerekçe değil mi? Haklarının ihlal edilmesi sebep değil mi? Devletin suskunluğu suç değil mi? Biz sivil toplumun bir parçası olarak Alişer Saatov ve Orusov'un kaybolmasına dair resmi bir soruşturmanın derhal başlatılmasını talep ediyoruz. Uluslararası anlaşmaların, insan haklarının ve İslam'ın temel ilkelerinin uygulanmasını talep ediyoruz. Çünkü bu ilkeler insan onurunu, özgürlüğünü ve hayat hakkını korumayı emreder. Yoksa bu ilkeler sadece sıradan insanlar için mi geçerli? Aktivistler kaçırılabilir, işkence görebilir, susturulabilir ve kimse hesap vermek zorunda değil mi? Bu olayın Durdiyev, Merdan Muhammedov, Rovşen Kılıçev ve Serdar Durduliyev gibi trajedilerle aynı sona varmasına izin vermeyeceğiz. Her birini hatırlıyoruz. Unutmayacağız, affetmeyeceğiz. Biz susmayacağız. Biz geri çekilmeyeceğiz. Her gün bu konuyu gündeme taşıyacağız da ki kayıp yurttaşlarımız bulunana kadar. Ne oldu, ne zaman, nerede ve kimin sorumluluğunda bunları bilmeye hakkımız var. Adalet talep etmeye hakkımız var çünkü bu hakkımız hukuken, vicdanen ve insani olarak vardır. Bizi destekleyin. Bu yalnızca Alişer Bey için değil. Bu, konuşma hakkı, var olma hakkı ve yirmi birinci yüzyılda yok olmama hakkı için verilen bir mücadeledir.